Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle test çözüyorum. Test çözerken aklıma video çekmek geldi ve video çektim. Bazılarını burada yaptım gördüğünüz gibi. 200 soruyor. Ondan sonra aklıma video çekmek geldi. Şimdi sizinle yapmak istedim. Şimdi en son kaldığım soruda aşağıdaki verilen sayıların yazışlarını ve okunuşlarını yazınız. Ve bu 5 puan 189.118. Şimdi 100 100 89 bin 9 9 bin 100 100 sığmazsa ben şöyle bir teknik 18 şöyle yazabiliriz şuraya. 7 107 bin 107 bin 117 117. Gördüğünüz gibi A, B ve C'yi bitirdik. Şimdi A, B, C ve D'deyiz. Aşağıdaki sayıyla en yakın oldukları yuvarlak. Bunun kesin yeridir, yüzlükleridir. Hemen yapalım. Çok kolay. 5000. Şimdi dur bir. 4990 1100 arkadaşlar. 8530. Şimdi aşağıdaki sayılara en yakın oldukları yüzlükleri yuvarlayınız. 6 puan. Şimdi 423'ü 100'e yuvarlarız. Çünkü burada 2'ye bakıyoruz. Yani onlar basamağına. 5 yani 8600. Buraya baktım. 3900. Öyle uğraşmaya gelmeyin. Hemen buna bakın ve anlayın. Böyle işaretleyin. 5, 0, 3, 8 rakamı birer kez kullanılarak belirtilen özellikle 4 basamaklı sayıları yazınız. Kameraya bakarsanız görürsünüz. Kameradan bakın. Şimdi en büyüğü burada 5830 aslında. En küçük ise 3058.
En büyük tek sayı. Tek sayı deyince aslında çok kolay. En büyük 8000 8500 503 olur. Çünkü bu tek sayı oluyor. En küçük tek. En küçük oldu. O zaman 3085. Arkadaş böyle yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü o zaman da şunu 3000'de kullanmam lazım. Aşağıdaki örüntüleri verilmeyen rakamları bulunuz. Arkadaşlar örüntüye bakalım şimdi. Kamera. 4'e üstüne kaç eklersek 11 eder. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 7 sayısı oluyor. O zaman buna doğru 7 artı. O zaman 12'ye artı 7 eklersek kaç olur? 8, 9, 19 ediyor. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Arkadaşlar bu çok kolay aslında. Sadece iki örüntülük var. Yani iki sıralması var. Bir eksiliyor. Bir eksiliyor. 6, 5. Bir eksiliyor. 2 eksiliyor. Bir yani ondan sonra eksilme bu. Bir tane eksiliyor, ondan sonra 2 eksiliyor. Yani. Şimdi bu en sonunda da artıyor. Şimdi burası o zaman 87 olur. Yani 92'den sonra 87. Çünkü kuralın başına bir daha geliyor. 3, 2, 6, 5, 15. 3'ün üstüne 1 ekledim. Ondan sonra 3, 3, 6. Yani 1, 3, 1, 5 oldu eksilmeli. 15'in üstüne o zaman 16 olur. 6. Arkadaşlar bunlar kaç çıkarırsak 10 çıkarırsak 9 kalmış. Tamam. Burası arkadaşlar 19, dur bir. 7 oluyor arkadaşlar. 1, dur bir. 1 artıyor. Ondan sonra üstüne 5 ekliyor. 1 5. O zaman 1 5. 22 6 7 27. Arkadaşlar birinci testimizin ikinci teste geçiyoruz şimdi. Let's go. Geçtik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar, şimdi geldim. Aşağıdaki test sorunu yanıtlayınız. 1, 2 ve 3 sorunu yukarıdaki tabloya göre yanıtlayınız. Bakın tablo bu. Şu an kamera göstersin. Şu an gördüğünüz gibi. Birinci soruyu okuyorum. Okunuşu 540.388 olan sayı aşağıda hangisidir? Şimdi 500 540.388. Arkadaşlar belli zaten. Üçgendir bu. Birinci soru bu. 1. Üçgenimiz yani B. Binler basamağında en büyük rakam bulunan sayı aşağıda hangisi? Binler basamağı. Binler. Şimdi bu sayının 4. Burası 0. Burası 6. Burası 4. Buna göre 6. Yani dairemiz. Yani yuvarlak. Binler birliğinde 34 olan sayı aşağıdakilerden hangisi? 34.000 demek bu galiba. Bana göre. Zaten başka 34 yok birliklerde, onluklarda. Bu karede oluyor ve D işaretliyorum. Şimdi buradaki sorular 1, 2, 3 sorunun yukarı tabloya göre yanıtladığımız dediğinde ben 3 soruyu yanıtladım. Şimdi başka bir konuyla başlıyor arkadaşlar. Şimdi let's go. Yukarıdaki çözümlenmişi verilen sayı aşağıda hangisidir? Şimdi arkadaşlar çok kolay aslında. 60 bin 60 bin 60.500 6520 28 6528. Arkadaşlar B cevap şu an. Basamaklarından rakamları birbirinden farklı 5 basamak en küçük sayı aşağıdakilerden hangisi? Birbirinden farklı 5 basamak 5. En küçük sayı kaçtır? En küçük sayı aslında burada bebek işi. 5 basamaklı diyorsa aslında burada arkadaşlar birler geçiyor. Yani B'ler. Yukarıda toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bunu topluyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bu 15 oluyor. Çünkü 10 olsa 16. Bu 9, bir eksildim 15. Bir elde var. 9, 10, 11, üstüne de 12. Burası 4. Gerisini biliyorsunuz. Yani 300, 3425. 3425. Yukarıdaki çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Çıkarma bu sefer arkadaşlar. Çünkü toplama şeyine soruyu iyi okursanız anlarsınız daha iyi. 14'ten 4'ten 6 çıkmaz. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Şimdi burada 1 kaldı. Arkadaşlar aslında bunu çıkartmayın. Bununla bir daha deniyorum. 11 olması lazım. Ve burası da 10 olması lazım. 10 da arkadaşlar 9 olması lazım burası. 9, 9. Şimdi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 4. Şimdi burası 9. 9'dan 5 çıkardık. 4 kalıyor. 4. Geri kalanı 6, 5, 4. 4448. 4448. Yani D. Arkadaşlar iki sorumuz kaldı. Ondan sonra bitireceğim videoyu. 5511.089, 50.995, 51.999 sayılarının en büyükten sayılarının büyükten küçüğe sembol kullanarak sıralanışını yazınız. Arkadaşlar şimdi burada aslında hepsi bir şey. Büyükten küçüğe diyorsa arkadaşlar aslında bu bebek işi. Ben yaptım bile. Şimdi arkadaşlar kamera göstersin. Dur bir. 1, 2, 3. Yani 500 bu. Arkadaşlar cevabımızı son soruyu ondan sonra bitireceğiz. Yukarıda toplama işlemine göre A artı B C artı işlemin sonucu aşağıda hangisi? Aslında arkadaşlar bu çok kolay bir işlem. Al 9. 9'dan 8 olunca olmaz değil mi? Ya bu 18 demek. Yani burası 1 var. Ama 18 olması için ne olur? 9 lazım buraya. Çünkü 9 9 18. Yani burası 9. 12 12 13 14 15 16. 4 sayı. Yani bu A'da 4.
Şimdi arkadaşlar burayı da geçtik. B aslında kolay. 6, 7. B de aslında 9 mu? 5. Ay aslında burası 4, 8, 9. Arkadaşlar 4, 4, 9. Yani 8 ile 9'u toplamımızda 17 eder. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.